Şu an elimde görmüş olduğunuz lensle muazzam bir çekim gerçekleştirdim. Bunun çekimini de Instagram'da paylaştım. Eğer izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bilenleriniz vardır. Zamanında Magic Lantern diye bir uygulama vardı. Bu uygulama sayesinde Canon cihazlarda, hatta doğru düzgün 8 bit 10 bit video bile çekemeyen cihazlarda 12 bit RAW video çekebilmenizi sağlıyordu. Bu program bayağı başarılı bir programdı. Fakat şöyle bir şey vardı ki siz bu programı kullanırsanız makineniz garanti dışı kalıyordu ve makine yanarsa, patlarsa, çatlarsa garanti hiçbir şekilde Canon garanti kabul etmiyordu. Çünkü yasa dışı bir yazılımdı. Yani ekran kartını işlemciye yaptığınız overclock benzeri bir işlemdi bu ve sıkıntılı bir durumdu. Bugün Samsung S23 Ultra ile öyle bir şey deneyeceğim. RAW video çekebilmeye de göstereceğim. Ya bu makine gerçekten, hani bak abartıyorsun diyenler var. Okey, abartabilirim. Doğrudur. Fakat şöyle bir şey var. Bu makineyi kullanmayanlar, S23 Ultra'yı daha önce kullanmayanlar, abi çok abartıyorsun ya, sen övüyorsun ya, reklam almışsın ya diyorlar. Fakat bu telefonu alıp deneyimleyip kullananlar ise diyor ki abi az bile anlatmışsın. Gerçekten az bile anlatmışsın. Bu bambaşka bir cihazmış. Alette her şeyi yapabiliyorsun ama bu başka bir videonun konusu. Uzun kullanım testinde anlatacağım. İlerleyen önümüzdeki günlerde S23 Ultra'nın uzun kullanım videosu da gelecek. Yine öve öve bitiremeyeceğimiz bir video daha sizlerle birlikte olacak yani. Şimdi aslında bugün videomuzun asıl konusu Insta360 Flow. Bunu kullanan arkadaşımız satılığa çıkardı. Yani aslında bu bir sponsorluk içeriği değil. Tamamıyla merakımdan inceliyorum. Aldım, yapay zekalı bir gimbal. Telefon gimbal'ı nasıl oluyormuş gösterip kullanmak istedim. Çünkü ben de telefon gimbal'ı bayağıdır kullanmıyordum. En son Zhiyun'un bir tane vardı. Ondan sonra kullanmadım ve çevirdiğin anda açılıyor. Diğer tarafa doğru kapattığında da kendi kendine muhtemelen kapanıyor. Yani gimbal'ı açarken, aktif hale getirirken telefonun takılı olması lazım diye düşünüyorum ve takıyorum. Bak açtım ve açıldı. <laughs> Çok tatlı lan, çok ufak. Şu tutma kısmı var ya, hani çok enteresan bir yapısı var ya, bayağı ufak. Rüzgar geliyor ama sesim umarım patlamıyordur, çatlamıyordur. Bunun birçok yerde tanıtımı tek kişilik set üretimi olarak geçiyor. Hatta şöyle bir kapak fotoğrafı çıkartayım bak. İşte bu. İki kere basınca sıfırlıyor mu? Evet. Üç kere basınca ters çevirmesi lazım eğer DJI'deki gibi ise. 3 kere bastım, bir daha sıfırladı. 2 kere bastım, kamerayı sıfırladı. Bak aşağı çevirdim. 2 kere bastım, doğru sıfırladı. Aslında DJI ve Zhiyun'daki kumanda mantığıyla aynı bir mantığımız var. Bu açıdan güzel bir bütünlük yakalandığını düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı, yani el alışkanlığın varsa kolay bir şekilde kullanabiliyorsun. Dur şurada yelkenciler vardı, biraz onu çekeyim telefonumla. Heh. Dur şöyle de bir poz vereyim ya. Oğlum çok ufak, ben mi alsam bunu? Ama benim param yok şu an ya. Dur biraz görüntü çekip geliyorum.
Şimdi makinede ilk eksi özelliklerimizden bir tanesine gelirsek 4K 60p özelliğimiz yok. 3 kamerayı da desteklemiyor. Yani telekamerayı desteklemiyor. 0.6 ile 1 inç. Ha?
Onu da çek bari.
<laughs> Afiyet olsun. Daha yasaklanmadan değil mi? İçelim bari.
Sağ ol kardeşim.
Şimdi makinedeki ilk eksi özelliğimize gelirsek 1x ve 0.6xx sensörleri destekliyor. Tele lensi desteklemiyor ve 4K 60p desteği yok. Bu bana çok şaşırtıcı geldi çünkü S23 Ultra gibi bir telefonla çalışmayı düşünüyorsan bunu desteklemek zorundasın abi. Üzdü. Beni bir miktar üzdü. Fakat şöyle bir şey var ki telefonun kendi uygulaması haricinde kameranızı kullanarak kendi yani uygulamanızı kullanarak 4K 60p çekim yapabiliyorsunuz. Gimbal'la aynı şekilde. Ben videonun başına çektiğim görüntüleri zaten bu şekilde çektim. O sırada kendi uygulaması iniyordu ve kendi uygulaması indikten sonra bir deneyim dedim ki 4K 60p olmadığını gördüm. Fakat şöyle bir şey var. Uygulamamızda tek kişilik dev kadro dedim ya, hani tek kişilik içerik üretimi için uygulanmış bir alet dedim ya, şöyle bir şey var. Telefonda çekim yaparken Type-C destekli olduğu için Godox mikrofonu kullanıyorum. Kamerada çekim yaparken Rode Wireless Mi'yi kullanıyorum. X mikrofon değiştirmek biraz zorlasa da böyle bir tercih yaptım. Yani gördüğünüz gibi şuradan tak çıkar uzat aparatı var ve <laughs> çok değişik ya. Şu ufacık şeye bakar mısın? Gerçekten etkili bir ürün ve kendini çekiyorken, kendine doğru çekiyorken güzel bir kullanım imkanı sağlıyor. Aynı zamanda da çubuk gibi bak. Hop. Gördün mü? <laughs> Aldın. Bak şimdi kendine tuttun. Dedin ki bu kısa. Uzadı.
Şu anda S23 Ultra ile çekmiş olduğum 12 bit RAW. Fakat şöyle de bir sıkıntı var. Abi telefon 256 GB olduğu için siliyorum, çekiyorum, siliyorum, çekiyorum, siliyorum, çekiyorum ve bu beni gerçekten yordu. 256 GB da pişmanlıktır. F4 lens pişmanlıktır dedim, linç yedim. Bir sürü kişi yazdı. Öyle şey mi olur? F4'te ben her şeyi çekiyorum falan filan. Abi al işte 256 da pişmanlıktır. Yani kullanan var mı? Kullanan var. Kullanılır mı? Kullanılır. Ben bunu kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. F4 lensle sen konser çekemezsin. Daha X-H2S çıkmadan önce, bak X-H2S daha çıkmamıştı. Ve ben konser çekimleri yapıyordum. Konser çekimlerimin bir tanesinde FX3 kiralamıştım. FX3'ü de biliyorsunuz 128.000 ISO'ya kadar sınırı var ve 128.000 ISO'da sıfır noise yapmakla meşhur. Dual ISO'su 128.000'de. Bak inanılmaz bir değer. Ben bu değerde f2.8 lensimle çekim yaparken 12.800 ISO'dayken görüntü çekemedim abi. Zifiri karanlıktı. Gittim bir tane 1.4 lens kiraladım, ertesi gün öyle çekim yaptım. Yani tecrübeyle sabit ki biz bunu söylüyoruz. Ben şu anda hiçbir markadan ne komisyon alıyorum ne başka bir şey alıyorum. Sadece içerik üreteceğim zaman, bir şey yapacağım zaman diyorum ki şu ürünü inceleyebilir miyim? Tabii ki diyorlar. İncelemem için gönderiyorlar ya da ben gidiyorum teslim alıyorum. Geçen gün story'de gördüğünüz gibi hemen böyle tezgahtan, yani biri de şey yazmış, hızlı olursan her şey bedava diye. Aynen öyle. Tezgahtan kapıyorum. Abi kaptığım gibi artık o ürün benim incelememdedir. Bu yani benim tek çıkarım bu. Gimbal'ımızda FPV mod da varmış. Bu benim gözümden kaçmıştı. Hemen onu da şöyle göstereyim. Tatlı mı? Tatlı yani. B-roll videolar o kadar meşhurken şu an bence böyle bir özelliğin olması da mantıklı. Gimbal'ımızın altında ufak bir ayak var. Bak bu ayakları çıkardığın zaman diyorsun ki bu ayaklar ne kadar ufakmış. Hayır. Bir tane daha çıkıyor. Çok tatlı oğlum ya. Ufaklık açısından beni çok etkiledi. Fakat çıkarmak için de şöyle kolay bir yöntemimiz var. Bak telefonu tak çıkar tak çıkar yoruldun diyelim. Gimbal'ını kapatıyorsun. Kapattın ya. Hop. Bak burada mıknatıslı bir yapı var. Burada da mıknatıslı bir yapı var. Zaten şuradaki çentik sayesinde altını üstünü ayarlayabiliyorsun ve takışını gerçekleştirebiliyorsun Insta 360'ına. Hemen böyle bak tık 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 tık. Aralarda manyetik şey satılır ya hani ızgaralığa falan tutturursun. Onun gibi bir mantığı var bunun ve gayet kolay yani. Açılırken dikey mi yatay mı açılsın diye bir tercih var mı? Seçenek var mı? Onu ben göremedim. Bence o en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi olurdu. Çünkü hızlı kullanımda ben dikey açılsın istemem. Yatay açılmasını isterim ve RAW video dedik. RAW video olayında beni hayal kırıklığına uğratan olaylardan bir tanesi HQ165'te 10 bit Ya da 12 bit ya da farklı bir export alamıyoruz. Normalde H265 bu 10 biti 12 biti destekleyen bir format. Fakat programımız MotionCam, buna MotionCam diye mi okunuyor bilmiyorum. Buna izin vermiyor. İmkan tanımıyor. Tamam, okey, zaten H264 10 biti 12 biti destekleyen bir format değil. Fakat H265 olsun isterdim en azından işlem ve boyuttan dolayı yer kazanmak için. Fakat böyle bir seçeneğimiz maalesef yok. ProRes almak zorundasın ya da VP9 almak zorundasın. VP9 zaten birçok bilgisayarda işlemcide desteklenen bir format değil. O yüzden ProRes'e zorunluyuz ki ben de ProRes zaten sevmiyorum. İnanılmaz yer kaplıyor. İnanılmaz sıkıntı. Depolaması, işlemesi. Hadi işlemesi kolay, okey de depolamak yani benim şu an en büyük problemlerimden biri. O yüzden zaten durup durup yerim yok diyorum. Dilara arıyor. Efendim? Kamera manuelde kalmıştı ya. Neyse. Kalsın. Yani 10 saniyelik görüntü 3 GB'a yakın yer kaplıyor. Bu gerçekten inanılmaz bir boyut. Yani RAW video diyorsan gülü seven dikenine katlanıyor arkadaş. Böyle de bir şey var. Şimdi Motion Cam uygulamasını açtığımızda lenslerimizin milimetre aralıkları 14, 23, 70 ve 240 olmak üzere tek tek yazıyor. Bence bu çok tatlı bir detay. Fakat 23 milim lensimiz normalde kendi kamera uygulamasındaki lensten bir tık çok ufak daha geniş görünüyor. Bence bu aradaki genişlik farkı telefonun kendi kamera uygulaması bence sabitlemek adına çok ufak bir crop atıyor ve bu bence bir miktar croplamayı da kaldırdığı için daha geniş görünüyor ve bu uygulamada çekim yaparken elde çekim yapmak biraz zor. Ben genelde elde yaptığım çekimlerde sarsıntı olduğunu gördüm. Fakat bir yere dayayarak telefonu bir yere dayadığımda, sabitlediğimde, çekim yaptığımda çok sabit bir şekilde çektiğini gördüm ve gimbal'dayken, telefon gimbal'dayken de okey, yine problem yok. Fakat telefon elde ise el titremesini bile alıyor. Sabitlemeyi çok fazla desteklediğini söyleyemem. Telefonun kendi uygulaması ve Motion Cam uygulamasında çekim yaptığımızda birebir aynı kadrajda %200 zoom yaptığımız zaman aradaki keskinlik farkı inanılmaz net bir şekilde ortaya çıkıyor. Telefon hazır kullanıma, hızlı kullanıma, fast food gibi hemen servise hitap ettiği için yapay bir keskinlik var. O keskinlik tamamen sinematik bir şekilde Motion Cam uygulamasından ne kadar güzel görünüyor, farkında mısınız? Sen istersen keskinlik ver fakat uygulamada şişirme bir keskinlik yok. Gerçekten hani profesyonel bir kamerayla çekilmiş keskinlik, tokluk, renk doygunluğu mevcut. Yani aslında telefonun verilerini ham bir şekilde eline aldığında, sensörü tam güçte kullandığın zaman görüntülere tekrar aşık oluyorsun. Telefonun kabiliyetine, yeteneklerine tekrar aşık oluyorsun. Abi şu görüntünün güzelliğine bakar mısın ya? Hani biri de telefonun çektiği görüntüye bak. Telefon gerçekten Instagram, işte TikTok gibi o sosyal medya ortamlarına hazır servis, hızlı sunum hazırlamak için görüntüyle bayağı bir oynuyor. Fakat şöyle de bir şey yaptım. Telefonun Biliyorsunuz Android telefonlarda Pro mod var ve telefonun kamerasına manuel bir şekilde müdahale edebiliyorsun. Pro modda da birkaç çekim yaptım, kıyas yaptım. Görüntülere baktığımız zaman aslında ham videodan gerisi yalan ya. Telefonda çekimini yaptın. Çekimini yaptıktan sonra burada Manage Videos kısmına gelip istersen uygulama içerisinden Render Video dedikten sonra Cineon Log 10 bit seçip ya da Rec 2020 HDR video ayarını seçip, ki ben burada Cineon seçiyorum genelde ve aşağıdan seçtiğimde ProRes oluyor eğer telefonda export alacaksam. Çünkü burada H265 10 biti desteklemiyor, 10 bit kapalı. Sadece ProRes ve VP9'da 10 bit 12 bit seçenekleri açık. O yüzden telefonda VP9 ya da ProRes ve yani VP9'da sıkıntı olduğu için ProRes mecbur. Ama ProRes de telefon okurken biraz sıkıntı yaşıyor. Aslında en temizi bunların Move to Export Folder deyip bilgisayara atmak ve bilgisayara attıktan sonra burada Motion Cam Tool or with Adobe Premiere Plugin dediği uygulamayı bilgisayara indirip bilgisayarda export almak. Yanlarında görmüş olduğunuz H264 ve H265 haricindeki kodeklerde VP9 GoPro ProRes kodeklerde software destekli, yani hardware destekli değil. Hardware destekli olmadığı için de çok yavaş export alıyor. Yani telefonun tam performansını kullanamıyorsunuz. Aslında yani en temizi dediğim gibi bilgisayara aktarıp öyle export almak. Peki acaba kadraja bir girip çıksam ne olacak? Ha, takibe devam ediyor. Helal olsun. Vallahi sana helal olsun. Neydi? Insta 360 Flow. Arkamı döndüm. Şuradan şöyle bir uzaktan dolanacağım. Bak tur atıyorum.
Oha, görüyor mu? Ha, bırakmış. Bırakmış. Bu kadarını zaten yapmasını tahmin etmiyordum. Peki kadraja girdim. Tekrar, aa abim hoş geldin, buradasın dedi mi? Dedi. Bence güzel. Yani mikrofonu yanına tak ve konuşmaya başla. Bu şekilde tek başına prodüksiyon yapabilirsin. Arada bırakıyor bak. Arada bırakıyor ama güncellemesi vardı. Güncellemesini de yaptım. Ona rağmen arada bırakıyor. Peki arka kameraya geçsek yine beni tanımaya devam edecek mi? Ben mesela ön kameranın performansından çok memnun bir insan değilim. Yani arka kamerada kullanabiliyorsak benim için çok daha avantajlı, çok daha makul. Şimdi telefonun bana ekranı dönük değildi ve ben ekran dönük değilken bak elimi arkaya uzatıp bu şekilde kendimi trackledim. Görüntüyü göremiyorum tabii ki de, tahmin edebileceğiniz üzere. Nasıl çıktım bilmiyorum. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama telefonun tabii ki arka kamerasının performansı daha üstün olduğu için bu görüntü benim daha çok hoşuma gidecektir diye düşünüyorum. Tabii ki de 4K 60p desteğimizin olmadığını ve bu görüntünün 4K 30p yayınlayacağımı belirtmem lazım. Şöyle arkam dönükken ekipmanları alıp götürseler ya. Oğlum takip ediyor hala değil mi? <laughs> Olsun, çok iyi lan. Aa. Lan tam benlik ya, aman param yok. Fucking. Şu dönme sınırı da olmasa abi, yani bunu çözmek çok da zor olmasa gerek. Yani yukarı aşağı sağ sola, ya yukarı aşağıyı hadi anlarım. Kamera çarpıyordur işte, orada tutmaç kolu çarpıyordur da ben böyle etrafta dolanıyorken yani şu turn'ü sonsuz yap bari ya. Çok büyük bence yanlış. Bence çok büyük yanlış. Bak burada bir yerde bitiyordu galiba dönmesi. Ona <laughs> oğlum müthiş. Bak arkamı dönüyorum. Abi çok lezzetli, çok keyifli ya. Gerçekten hani sinematikte görünüyor bu görüntü, biliyor musun? Bunun için kim kullanıyordu? Geçenlerde siyah beyaz film çekip Oscar'a alan mıydı? Oscar'a aday olan bir film vardı. O filmdeki yönetmen de çok fazla kullanıyor bunu. Oyuncu karakterlerinden biri geçerken böyle takip ederek pan hareketiyle, yani aslında bu hareket de sinemaya çok da uzak bir hareket de değil yani. Benim çok hoşuma gitti. Bu kadar başarılı olacağını gerçekten beklemiyordum. Bak rastgele dolanıyorum yani etrafta ve takipte. Insta 360 alkışlar sana. Şimdi bu videomuz iki part halinde olsun. Böyle bir karara vardım. Çünkü telefonda yer kalmadı. Yani yer kalmadı ne demek? Hiç yer yok. Bir tane fotoğraf çekiyorum, bir tane fotoğraf siliyorum. Ben gideyim telefonumu biraz temizleyeyim. Daha ne görüntüler çekerdim çünkü içimde kaldı. Fakat hani part 1'in sonu olsun bu, part 2'de de daha derinlemesine bir incelemesini yapacağız. Color testi, işte daha farklı görüntüler, ters ışık, dinamik aralık testi gibi testler yapacağız.
Efe gelecekti, gelmedi. İşleri varmış, kurgusu, editi falan varmış. Gelmedi. Yine tek başımayım ve mükemmel bir şekilde bence incelemeyi gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. RAW video ve Insta360 Flow hakkında fikir ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Ben alete bayıldım. Gerçekten boyundan beklenmeyecek kadar yetenekli bir alet. Zaten boyu da aslında küçük değil, büyük. Yani çok yetenekli ya. Gerçekten hoşuma gitti yani. Takip yeteneği özellikle bayağı hoş, bayağı güzel. Zaten şu açtığın anda da açılan yapısı. Zaten çok ince ince detaylı incelemesini yapmadım. Çünkü daha önce yüzlerce yapılmış incelemesi var. Orada görmediğim, eksik kalan, bence gözden kaçan detayları S23 Ultra incelemesindeki gibi bazı arada kalan kısımları inceleyip bu videoda belirttim. Yani derinlemesine fotoğraf kısmındaki inceleme için çok fazla gerek yok. Diğerlerinden farklı değil. Fakat takipte ve uzayıp kısalmasında, boyutunda bence asıl farklar, portable olmasında, üzerindeki tuşlarda ve dokunmatik yapısında asıl farklar var. Bunlarla ilgili de fikir ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.